Ya Resulallah, aleme rahmet hayatın geçiyor kalbimizden. Kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın. Beni Sa'd yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar. Bu yüzden dargın bulutlar. Bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık hüküm sürüyor Beni Sa'd yurdunda. Minicik bir bulut var gökyüzünde. Sana aşık, ayrılmıyor başucundan. Ve insanlar yağmur duasında. Hazreti Halime kucağına alıyor seni. Yüzünde bir gölgelik, seni güneşten korumak için. Oysa minicik bulut gökyüzünde, sana meftun, sana kilitli ve dua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip. Kıtlığı da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarımız feda gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun.
Kürsüdeki küçük kız üçüncü sınıf öğrencisi Seher Çınar. Dursun Ali Erzincanlı'nın kırk yaşındasın şiirini okuyor. Hiç şaşırmadan ezbere. Seher okuyor, İstanbul'u ağlıyor.
Ya Resulallah, Mekke çocuk annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı hep. Kaç gece anne diye hıçkırdın. Efendim, senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. yirmi beş yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yayıyor kokun. Güven veriyor sesin. Sen Muhammedül Emin'sin. otuz üç yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. otuz beş yaşındasın. Hadi gel bekletme yar. İniltiler çalıyor kapısını göklerin. Hadi gel bekletme yar. Sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerin. Hadi.
Şiir Hazreti Muhammed'in altmış üç yıllık hayatını özetliyor. Peygambere yapılan işkencelerin anlatıldığı bölümlerde gözyaşları hızlanıyor.
Niye incittiler ki seni sultanım? Niye işkence yaptılar ki sana? Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırılar? Himayesiz kaldın diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümüzün önüne. Amca, yokluğunu ne çabuk hissettirdin de işin. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere Çağlayan. Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatıma Zehra. Velilerin anası. Yüzünü gözünü siliyor genç kızın. Sana yeryüzünde en çok benzeyen. Gülmezsen, ağlamazsan. Ağlama kızım deyişin geliyor aklımıza. Niye çıkardılar ki yurdundan seni? Himayesiz kaldın diye mi? Onlar deli diyorlardı sana, sen susuyordun. Mecnun diyorlardı, şair diyorlardı, sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen, sen Allah diyordun. Allah Azze ve Celle.
Peygamber sevgisi şiirde de, mitinge katılanların ellerindeki dövizlerde de aynı cümleyle ifade ediliyor. bin dört yüz yıl önce Arap Yarımadası'nda insanların sadece çok sevdikleri için kullandığı "Anam babam sana feda olsun" cümlesiyle. Seher sesi titreyerek okuyor bu dizeyi ve gözyaşları sağanağa dönüşüyor.
Sen Allah diyordun, arşlar titriyordu. Beni de Allah diyordun, üç bin melek iniyordu alacaklardan. yüz yirmi beş bin sahabi, anam babam sana feda olsun diyordu. Seni çok seviyoruz ya Habiballah demişlerdi. Sen de Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum demiştin. Bugün yaşayan gençler var. Neccaroğullarının kızları değil belki. Ama seni onlar da çok seviyor.
Türkiye'nin peygamber sevgisi pazar günü Çağlayan'da ete kemiğe büründü. Hınca hınç dolu meydanda İslam'ın elçisi için, Hazreti Peygamber için tek yürek oldu İstanbul.
Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan aksın. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen Nebiyullah'sın. Sen Habibullah'sın. Sen Resulullah'sın. Ve hala ümmetinin başındasın.